Şefaati başlatma. Yoksa öbür peygamberlerin de şefaati var, alimlerin var, şehitlerin var. Onu demiyoruz. Şefaat kapısını açıp başlatma makamı. Yoksa şefaat sırf Efendimiz'e mahsus dersen öbür hadislerle çelişir. Diğer peygamberlerin şefaati olmaz olur mu? Meleklerin de var. Okusun bana biri bir ayet. Meleklerin şefaati var diye hadi bakalım. Hadis de kabul ederim de. Yani ayetten aşağı olmaz demiyorum. Okusun bana biri bir ayet. Yok yok, meleklerin şefaat edeceğine dair. Ayet okuyacaksın ama. Mübarek. Ve lâ yeşfe'ûne illâ limen irtadâ ve hum min haşyetihi muşfikûn. Kaç rakam ben bilmem. Enbiya suresi diye hatırlıyorum. Melekler ancak Allah'ın razı olduklarına şefaat ederler. Razı olmadığına şefaat edemez. Allah'ın izin vermediğine, razı olmadığına peygamberler de edemez ki. Değil mi? Melekler ancak Allah'ın razı olduklarına şefaat ederler. Bu ne demektir? Meleklerin de şefaati olduğuna açık bir delildir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e mahsus olan makamı Mahmud ve vesile makamı neden ibarettir? Kapıyı açma ve başlatma. Çünkü öyle bunalım var ki kimse kimseye şefaat edemiyor. Şefaat edemeyince millet git, çoğu cehennemlik yani. Şefaat şart. Şefaatsız nasıl kurtulacağız biz ya? Ondan sonra şefaat ya Resulallah dedi mi şirk oluyor. Nasıl şirk oluyor? Bu Vehhabiler. Orada da hadisleri de yazmışlar Buhari'den şuradan buradan. Ravza'da hadisin altında duruyor, şefaata şirk diyor. Üstünde de hadis yazıyor. Benim şefaatim haktır diyor. Orada Ravza'da şu anda. Bu kadar cahil bunlar ya. Bunlar Arap olsan olur, Acem olsan olur. Hadisin levhanın altında duruyor. Dön o tarafa. Duayı ona yapma. Çık git. Şefaat ya Resulallah. Diyorsun. Allah Teala bize onun şefaatini ahirette nasip edecek. Biz buna inanıyoruz. Kendisi de buyuruyor. O da diyor ki ahirette şefaat edebilir ama dünyada bir şey edemez. Ya Rabbel Alemin. Ahirette dünya ne farkı var? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün ümmetim için istiğfar ediyorum diyor. O bir şefaat değil mi? Günahlarımızın affı için size kabrimden diyor istiğfar ediyorum diyor. O bir yardım değil mi? Ne anlamıyorsun ya? Onun için bu çok büyük makam da sana nasip edecek. Ondan sonra cennette de bitmiyor ki iş. Şimdi cennete giriyorsun. Bizim hanım nerede? Ne bileyim, bizim hanım belki 80 derece yukarıdadır. Onu bilmiyorum da. Yani sizin hanımı da siz bilin yani. Neyse, hanımlarınızı hep yukarıdaki derecelerde düşünün. Öyle olsun inşallah. <laughs> Ondan sonra şimdi bizim çocuk nerede? Torun nerede? Ana nerede? Dede şu nerede? Bu nerede? Oho, cennete girdik kardeşim. Milleti aramaktan cennetin tadını çıkaramıyoruz ya. Ne yapacağız?
Yine Resulullah Efendimiz'e gidiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Cennette de devam ediyor bu iş. Cennette de gidiyorsun. Ya Resulallah ne oldu? İşte annem şeyde kaldı. Çok aşağı bir <laughs> mertebede kaldı. Çoluk çocuk biz burada beraberiz. Bir şefaat buyurur musunuz? Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devreye giriyor. Ananla seni buluşturuyor. Çocuğunla seni buluşturuyor. Tabi yeter ki cennete girsin. Ama öbür türlü girmese de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem imanlı ölen için desen ki ya Resulallah cennette bu cehenneme gitmiş herhalde, bunu nasıl yapacaksın? Kurban olduğum yine devreye girer sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala asla onun hatırını kırmaz. Ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda. Yemin ediyorum diyor, sana o kadar vereceğim, o kadar vereceğim. Razı oldum yeter diyene kadar sana razı oldum dedirttireceğim diyor. O zaman izen la arda vahidun min ümmeti fillah. Ümmetimden bir kişi cehennemde yanıyorsa ben de yeter demeyeceğim diyor. Biz böyle bir peygamberin ümmeti sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi biz ona nasıl salavat okumayalım? İslamoğlu ne diyor? Yağcılık diyor bu salavat diyor. Allahümme salli falan diyor. Devamlı yağcılık diyor. Ya Kur'an'da sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allah salat selam emrediyor, adam diyor yağcılık diyor. Namazda Allah'a yağcılık o zaman. Ne bu ya? Biz peygambere mi tapıyoruz kardeşim? Salat Allah'tan istiyoruz ona. Derecesini âli etsin istiyoruz. Şefaat makamı istiyoruz. Kim ezan duasını okursa, benim için vesile isterse, bana salavat getirirse, hallet lehu minni şefaati yevmel kıyam. Kıyamet günü şefaatim onun başına konar diyor. Şefaatim ona vacip olur diyor. Ne hadisler var salavat hakkında şefaatim ona vacip olur. Ekrabun nâs minni yevmel kıyam. Ekserum aleyhissalate. Kıyamet günü en yakınıma kim düşecek? Dünyada en fazla salavat kim okursa en yakınımda onu bulacağım diyor. Biz nasıl onu anmayalım? Nasıl ondan bahsetmeyelim? Nasıl onun himmetini, şefaatini talep etmeyelim? Nasıl onu Allah ile aramızda vesile etmeyelim? Ondan başka kime edelim ya? Seni mi edelim ya? Onun için biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar bağlandıkça, ne kadar sevdikçe, ne kadar andıkça, zikrettikçe, salavat-ı şerife getirdikçe ve bu şifa-i şerif derslerinde onun şanı şerefi hakkındaki fasılları, babları okudukça Rabbim bizi onun dünya ahirette şefaatinden, himmetinden mahrum eylemeyecek. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi efdale salavatike adede ma'lumatike ve barik ve sellim teslimen kezalike. Amin. Allahümme amin. Şimdi